Adam var. Tüm zamanların en büyük dolandırıcısı. Galata Köprüsü'nü satarken yakayı ele vermiş. Saat kulesini, tramvayları, Taksim Meydanı'nı hepsini satmış.
Duayen bir insanmış. Allah rahmet eylesin.
Diyor ki benim dolandırdığım insanlar dolandırıcıydı aslında. Yani bana yaklaşma sebepleri beni dolandırmaktı. 10 tane bilezikle akşam vakti kuyumcunun kapısına gidiyor. Dükkan kapalı. Kuyumcunun önünde bir adamla karşılaşıyor. Karım hasta, acilen bilezikleri bozdurmam lazım falan diyor. Hakiki olsalar gerçekten bilezikler 1000 lira eder. Adam diyor ki 300 liraya ihtiyacım var. Paranın gerisi umurumda değil. Yeter ki karım ameliyat olsun, iyileşsin. Karşılaştığı adam uyanık. Ben bunları alırım, sabah kuyumcuya satarım, 700 lira havadan para kazanırım diyor içinden. 300 lira veriyor, alıyor bilezikleri. Bu adam ertesi sabah kuyumcuya gidip de bileziklerin sahte olduğunu öğrenince amanın dolandırıldım diye feryat ediyor, karakola varıyor. Dolandırıcıyı şikayet ediyor. Demiyorlar ki adama, be adam 1000 liralık bileziği 300 liraya almayı düşünürken aklında ne vardı? Gayet açık. Adam bizimkini dolandırmak istemiş. Üstelik karısına ameliyat parası arayan çaresiz bir adamı. İşte bizimki diyor ki ben hayatım boyunca beni dolandırmaya kalkışmamış tek bir kişiyi dolandırmadım.